Türkiye'nin gündemine oturan Serik olayı, e, Serik'teki Kadriye ve e, Belek'te halkın denize girdiği iki tane plaj var. Serik halkının denize girebileceği en son plaj. Bunlar yaklaşık beş yüz elli metre denize kıyısı olan bir yer. Bu, bu yerin yarısını e, Turizm Bakanı üç tane şirkete, bir tanesini de kendi kendisinin olduğu iddia ediliyor, tahsis ediyor. Serik halkı buna razı değil, Serik halkı buna ciddi bir tepki gösteriyor. Tüm siyasi birimleri, odaları, e, vatandaşlar, herkes. Biz de onların yanında olduk. Bu burada bu halkın denize girdiği bu Serik plajının kesinlikle ve kesinlikle tahsis edilmemesi gerektiğini, halkın denize girebileceği, nefes alabileceği tek plaj olduğu yönünde iddialarımızı ve Serik halkına desteğimizi sürdürdük ve sürdürüyoruz. Bu süreçte Antalya'da Sayın Dışişleri Bakanımın, Sayın Turizm Bakanı'nın ve Sayın Valimizin de içinde bulunduğu Cumhur İttifakı'nın iki e, tüm milletvekilleri, belediye başkanları, e, A K P'nin il başkanının, İ P P'nin il başkanının, belediye başkanlarının, e, bürokratların ve bazı e, banka müdürlerinin de olduğu elli sekiz kişilikle yapılan bir telekonferansta Turizm Bakanı e, bugünkü belediye başkanına siz beş yüz bin lira rüşvet almadınız mı diye ithamda bulunuyor. Belediye başkanı da bu ithama tepki göstererek e, toplantıyı terk ediyor. Bu esnada Dışişleri Bakanımız bu rüşvetin bugünkü belediye başkanının değil, ondan önceki veya bir başka belediye başkanının aldığı yönünde itham, şey, söylemde bulunuyor. İşte e, işin sırrı burada kopuyor. Bugüne kadar Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu hem grup toplantısında hem normal toplantılarda, televizyonda, basında defalarca bu konuyu gündeme getirdi. Biz Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı olarak, Cumhuriyet Halk Partisi Serik İlçe Başkanımız İbrahim Demir bu konuyu defalarca gündeme getirdik. Bu rüşvet olayı var mıdır? İki bakanımız var demiştir. Bu rüşvet olayını alan kimdir? Veren kimdir? Niye almıştır? Niye vermiştir? Şimdi bu süreç, bu sürede de bir yayın organında bir haber çıktı. Bu haber, haberde iddia edilen konu şu.
Ben de bu haberin üzerine bir haber, e, yorum yaptım. E, demeç verdim. İddia şöyle. Bu beş yüz milyon, beş yüz bin lira paranın Antalya e, AK Parti İl Başkanlığı'na bağış yap, bir araba, Passat marka bir arabayı bağış yapıldığı yönünde söylendi. Ha, bağışın amacı neymiş? Yine iddiaya göre e, daha önceki belediye başkanı Ramazan Çalık'ın tekrar otuz bir Mart seçimlerinde e, belediye başkanı aday gösterilmesi yönünde bir iddia. E, Sayın e, A K P İl Başkanı Ethem Taş arabayı beğenmediği konuşuluyor. Arabayı beğenmediği ve arkasından geri gönderdiği. Bunun üzerine de bunun üzerine de e, bir Audi altı marka bir araba alındığı ve bu arabanın da beş yüz seksen bin lira olduğu, bu beş yüz seksen bin liranın seksen bin lirasının da Ramazan Taş'ın fotoğrafçısına e, bankadan kendi üzerine kredi çektiği, bu krediyi de seksen bin lira parayı beş yüz artı seksen, beş yüz seksen bin lira olarak e, arabayı aldığı yere verdikleri söyleniyor. Şimdi buradan bu haber doğru mudur? Doğruysa vahim. Bir yas-, e, basın kuruluşunda çıkan haber bu. Buradan, buradan bu haberin doğruluğu veya yanlışlığı daha bugüne kadar açıklanmadı. Biz üstüne basa basa soruyoruz. Bununla ilgili A K P'nin il başkanı, AK Parti'nin il başkanı Ethem Taş zehir zemberek bir haber e, yaparak e, Antalya'nın Konyaaltı sahilini, Antalya'nın Boğaçayı'nı, Antalya'nın e, suya zam, üç kat zam yapıldığını, olmayan zammı yapıldığı yönünde topu taça atmaya çalışıyor. Seriyi unutturmaya çalışıyor. E, Aksu ilçesindeki Kemerağzı'ndaki usulsüz uygulamaları unutmaya çalışıyor, çalışıyor diye bir e, haberde bulunduk. Demeç verdik. Buradan e, şunu söylüyorum. Antalya kamuoyunu ve Türkiye kamuoyunu aydınlanması açısından bu beş yüz bin lira para rüşveti kim vermiş? Kime vermiş? Niye vermiş? Bu araba olayı doğru mudur? Bu araba olayı basında çıktı. Doğruysa açıklansın. Yanlışsa yanlış olduğu açıklansın. Kredi çektiği iddia edilen seksen bin liranın çekilip çekilmediği çok net bir şekilde belli olur. O dönemlerin banka hesaplarına girilir. Bu beş yüz bin lira para çekil, seksen bin lira para çekildi mi, çekilmedi mi?
Bakılır, çekilmediyse de kamuoyuna ya böyle bir para yok, bu para çekilmemiştir, burada herhangi bir şey yoktur denir. Kamuoyu vicdanı da bu konuda hiç kimseyi vicdanen e, suçlamaz. Bir iki olay. Bu beş yüz bin lira olayını ben söylemiyorum. Bu beş yüz bin lira olayını Serikli söylemiyor. Bu beş yüz bin lira olayını söyleyen hükümetin iki tane bakanı. Şimdi burada düşe, e, görev şu il başkanına. Bu beş yüz bin lira alınmış mıdır il başkanı? Alınmış mıdır A K P'nin il başkanı Ethem, e, Taş'a soruyorum. Alındıysa bunun için alındığını açıklasın. Alınmadıysa alınmadığını açıklasın. Ama iki bakan da alındığı yönünde ithamda bulunuyor, söylüyor. Resmen bir açıklama yapıyor. Bu para alındı diyor. O zaman iki bakana arayacak, soracak. Sayın bakanlarım, siz telekonferansta bu beş yüz bin liradan bahsettiniz. Bu beş yüz bin lirayı biliyorsanız bugüne kadar neden açıklamadınız? Neden söylemiyorsunuz? O zaman da iki bakan çıkar, bu paranın kimin aldığını, kimin verdiğini, kime geldiğini, kime gittiğini açıklanır. Kamuoyunda da bu bu şekilde netleş, netleşmiş olur.
Peki, C H P Antalya İl Başkanı Sayın Nusret Bayar, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Yani buradan şunu da söylüyorum. Ee,
Lütfen buyurun, kısaca alayım.
A K P'nin İl Başkanı Ethem Taş'a bir daha çağrıda bulunuyorum. Antalya'yı gelin konuşalım. Antalya çok önemli bir şehir. Tarihiyle, doğayla, doğasıyla, turizmiyle, tarımıyla, coğrafyasıyla çok önemli bir şehir. Buranın çok iyi yönetilmesi gerekir. Bugüne kadar doğru yönetemediler. Gelin eğrisiyle doğrusuyla. Mertseniz açıklayın diyor. Ben de diyorum ki mertseniz, yiğitseniz Boğaçayı'nı konuşalım. Boğaçayı'nı bu Antalya'nın başına bela eden sizin belediye başkanı, başkanınız Menderes Türel. Antalya Belediyesi suya zam yapmamıştır. Yapılmamıştır. Saat, vatandaşın kullandığı saatin tonajıyla kesilen faturanın tonajını eski birim fiyatlarından çarpıldığı zaman sonuç ortaya çıkıyor. Zam yok. E o zaman bu üç kat zam nereden geliyor? Sade amaçları, amaçları e, seri e, topu taça atarak seriyi unutturmak. Onlara seriyi unutturmayacağız. HODRİ MEYDAN diyorum. Hangi televizyon kanalı olursa olsun, hangi gazetecilerle bir araya gelmemiz gerekirse gelelim. Antalya'yı oturalım, konuşalım. Herkes Antalya'da kimin ne yaptığını bilsin diyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.